Among Us oynuyoruz. Bir gittim baktım ki ilk Among Us videom beş like almış. Biz de ben dedim ben de dedim bu sefer yanımda Yasin yok ha. Ha ben ben yine yanımda Yasin yok. Ben de dedim ki ben de dedim ki Among Us videosu çekeyim dedim. Ama unutmayın ki bir sonraki video kesinlikle ama kesinlikle P U B G Mobile Lite. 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 Arkadaşlar bu arada yeni yeni bir oyun buldum. Ama yeni bir şarkı buldum. İşte banana, işte banana, işte banana. Çok güzel değil mi arkadaşlar? İnşallah telif yemem. Zaten bu şarkıyı kuran bulan yok. İlk ben buldum. O yüzden kendim telif atabilirim ancak. Ho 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 ho. Çok komikti. O yüzden güldüm. Yoksa ben hiç gülmeyen bir arkadaşım biliyorsunuz. Şık şaka. Ben ben bir altına yapınca gülerim yani. Aa. Ho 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 ho. Şaka şaka. Tövbe tövbe. Öyle şey mi olur be? Almayayım ben. Tövbe tövbe. Siz tabi böyle küfürler etmeyin. Ağzınız alışmasın benim gibi. Kötü YouTuber'lar. Aman tüm YouTuber'lar. Uzmanlar açıkladı. Tüm YouTuber'lar küfür ediyor. Bunu duyan ben tamam YouTube hesabımı kapatıyorum. Şaka şaka. Bir tane daha P U B G Mobile Lite videosu çekmeden kapatır mıyım hiç ben? Bende o göz var mı? Şu anda gözüm gösteremiyor. Özür dilerim. Gösterirsem gösterirsem yorum atamazsınız. Niye yorum atamazsınız? YouTube izin vermez. Çünkü çocukları YouTube şey yapmaya izin vermiyor. Neydi onun adı? Hmm. Ee, yorum yapmasına izin vermiyor. Ve kazandık. Victory and victory. Bunu da ben buldum ha. Evet arkadaşlar. Bu ne? Çık yine reklam. Exit game diyelim. Hemen diğer elimize girelim arkadaşlar. Siz de Among Us yükleyebilirsiniz ha. Beraber oynarız arkadaşlar. Yani beraber oynamamız için arkadaşlar beraber oynamamız için Discord kanalım olması lazım. Aman Discord olmamız, Discord sunucum olması lazım. Discord sunucumda ıı, otuz abone olunca Discord, Discord sunucum oluyor arkadaşlar. Öyle. otuz abone olunca Discord Tamam o zaman lan. elli abone olunca şeyde Nona Live'de yayın, yayına başlayacağım arkadaşlar. yirmi beş abone yirmi beş abone de Discord sunucusu olacağım. Ama Discord sunucusu yapacağım. Kendime veya Yasin'e. Evet arkadaşlar. Sabotaj dedi adamlar. Siz onu yapın. Biz hemen aşağı gidelim ve olay çok saçma yerlere gidiyor. Biz şu an video çekiyorduk değil mi? Hmm. Lan niye açıyorsunuz? La yapsana oğlum. iki altı sıfır dokuz dört. Kodlar kesinlikle size değil ha arkadaşlar. Biri ölmediğinde niye basıyorsunuz? Ayıptır söylemesi, siz ayıp mısınız? O zaman senin ben ananı, babanı, bacını, kızını, karını, kızını dıt. Senin selamını, kelamını dıt. Bakın şurada yazıyor. İya ve bomber. Ha, it was red diyor bak. Red diyorlar arkadaşlar. Red is the red, is the bad. The vida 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 is the red, is the bread. Akşam kalktım işte bey. Yap, sabah geldim ulan çıkar ki. Bu alemde Kerem'dir tek. Ona abone yapın beni be. İşte budur be. Şarkı kurdum, kurdum kendimce. Tabletimde Among Us. Oyunlarımın oyunlarım mobilzenle olur her zaman. Opa opa opa. Hadi bakalım isteme takalım. Arabaya bindik, yürü bakalım. İşte bast, işte sat, tıpı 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 tıpı, işte sıt. Ne? Impostor değil mi? Arkadaşlar susuyorum ve oyuna odaklıyorum. Odaklanıyorum. Yoksa size odak odaklanıyoruz. T plus geldi lan çıkar ki Kerem geldi. Laster kim? Asla kim? iki milyon aboneye doğru yolculuk yapan Kerem Kerem'miş istilas bas. Evet arkadaşlar saçmaladım. iki milyon aboneli. iki milyon aboneli birine sataşmak çok fena oldu. Adam iki milyon abone, biz daha sekiz aboneyiz. Daha Cuma günü kurduk video kanalını. Aman YouTube'u, YouTube kanalını. Görev yapıp duruyoruz. Şu an şu an YouTuber değil. Şu an YouTuber olmasaydım ne güzel şimdi video izliyordum.
Yer kalmadı sizin yüzünüzden. Yani sizin yüzünüzden değil, kendi suçunuzdan. Bunlar sadece bir şakaydı. Para gelsin diye YouTube kanalı açıyor diyorlar. Ama bu tabii ki de yalan. Para için değil, ünlü olmak için. Tıt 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 tıt. Yaptık arkadaşlar. Elektrikte görev var. Street, stepet, der, steber, işte bomba, işte kumba, bla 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 bomba. Boom boom. Yellow, işte yellow, millet yellow, işte yellow, diyor diyor. Yellow değilse, yellow değilse işte iki trilyar dolar, trilyar, milyar para Amerikan doları, ondan sonra şey dövizi, Almanya dövizi, ondan sonra Türkiye parası kadar, Türkiye paralarının maksimum toplamının kadar beyaz impostor arkadaşlar. Evet, biraz saçma oldu. White, white, white be. Arkadaşlar white be deyince beyaz be demiş oluyorsunuz. Yani yani bir yani bir İngiliz'in yanında white be derseniz o da beyaz be der de anlar. Tabii B'yi bilmedikleri için başka bir şey de olabilir arkadaşlar. İşte çıkartmışım fake patates. Aha, yeni şarkı buldum arkadaşlar. Ama söylemeyeceğim çünkü saçma. Pata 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 patates. Dam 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 domates. Patates. Angel of Red. Boom. Kazandık. Kazandık. Boom. Kum. Bla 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 kum. Arkadaşlar on beş dakika olsun veya on üç on dört dakika olsun yine çık yine bitiriyorum videoyu. En az en az yedi dakika var arkadaşlar videomu bitirmeme. Hemen şuradan çıkalım. Boom. Boom. Şapka Kerem. Kerem. Arkadaşlar şapka takmayı seviyorum, o yüzden böyle yaptım. Yeni moda şapkalı Kerem. Yine köylüyüz. Zaten köylü olma, olmadığımız zaman mı var arkadaşlar, değil mi? Admin, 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 adamin, admin, step admin, Patates. Arkadaşlar sizinle konuşmuyor, konuşamıyorum. Neden konuşamıyorum? Çünkü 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 pıtı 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 patates şarkısı söylüyorum. Ho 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 ho. Bence gülün yani. Espri yapıyoruz burada. Gülmezseniz ayıp olur. Yine de şakacıktan bir ha ha at bakayım. Hey sen atmadın ha ha'nı. Atmazsan pıtı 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 patates yaparım. Ho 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 ho. Bak bana buna da gülmediysen kanala kanalı si şaka şaka kanal kanalı silmem, kanala pata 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 patates doma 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 domates şarkısı atarım. Bakın çok komik oldum buradan anlaşılıyor işte arkadaşlar. Öyle yok canım, hiç komik değil. Pam pam demeyin. Yoksa yani bu elmas gibi sizi de atarım dışarı. Oho hoyt. Sizi atacağıma elması atayım daha iyi. Çünkü siz benim değerli ünide altın ve para getirten arkadaşlarımsınız. Dıt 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 dıt. Evet çok komik. Komik olduğum kadar asabiyim de. Hırr, gel buraya. Pembe ise çok kötü. Sıfır. Arkadaşlar bir görevim bit bir görevi bitiriyorum, yeni görev geliyor. Tam o görevi de bitiriyorum, yine yeni görev geliyor. Görev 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 görev. Anamız ağladı ve görev yapmaktan. Değil mi arkadaşlar? Size de öyle oluyorsa yazın. Yazık oluyor sonra. Ve tüm görevler bitti sonunda. Görev biter ama çile bitmez. Kim diyor? Straight. Straight, red, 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 straight. Pst, bad. Arkadaşlar red değil ha. Color red. Color. Yolla. Brown. Brown. Kimi brown diyor, kimi red diyor. Hayır, red. It's brown. Destroy blue. No ben. No ben. No. No. No ben. Ben değilim. No ben.
Arkadaşlar iki dakika sonra veya üç dakika sonra, hatta bu el bitince videoyu bitiriyorum. Bu video bu, bu videoya altı arkadaşlar bu videoya yedi like gelirse bu videoya yedi like gelirse sizin istediğiniz şeyi çekeceğim. Hmm, yok. Bu videoya yedi like gelirse yedi like gelir yedi like gelirse Yasin öbürsü gün Among Us geliyor. Tabi değilmiş bu. O zaman kahverengi. Kahve kahve kahverengi. Kahve rengi. Kahve kahve. Kahverengi arkadaşlar, gördünüz. Brown. Evet arkadaşlar, gördünüz. Brown. Yüzde yüz brown. Brown. Arkadaşlar brown gözümüzün önünde kesti. Gözümüzün önünde kesti arkadaşlar. Gözümüzün önünde böyle ortadan ikiye kesti. Lan var mı benim gözümün önünde adam kesen dedim, ben de reportladım. Ve onu şimdi uzayda boğa boğa öldürecek. Buyurun, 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 buyurun. Buyurun. Bro, bro, bro. It's the bro, it's the bro, it's the bro. The is pistol. Ve kazandık, victory. Evet arkadaşlar, hiç impostor olmadık ama kazandık. Ve arkadaşlar diğer video videoya abone aman kanala abone olup videoya like atarsanız çok ama çok sevinirim. Yorumda yazmayı unutmayın. Herkes yorum yazsın arkadaşlar. Hep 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 herkesin yorum herkesin yorumunu beğeniyorum. Görüşürüz. Bay bay.